Rus bilim adamları beni çok iyi takip etti, anladılar. Günlerce, aylarca hala da e, gene beni bırakmıyorlar. Yanlış anlamayın, siz bıraktınız ama onlar bırakmıyor beni. Şimdi burada benim hocalarım da şahit arkadaşlar. Onlar bir işin altından, üstünden çıkamadılar mı? Problemleri olduğu zaman hemen koşuyorlar, geliyorlar. Müslüman olanlar da var. Efendim, biz onları dinliyoruz, çözüm üretiyoruz. Benim ilim komisyonunu topluyorum. Önce ben kafamda bir taslak kuruyorum. Noksan söylersem hocam beni düzeltin. Taslak kuruyorum. Ondan sonra işte hukukçumuza, iktisatçımıza, tarımcımıza neyse soruyorum. Bir bütün haline getiriyoruz. Tamam mı hocamlar? Evet tamam. Çağırıyoruz. İşte size reçete. Şu anda iki büyük reçete sevgili arkadaşlar onlara hazırladık. İnşallah Nisan, Nisan ayında da ben Putin'le bu meseleyi de görüşmek istiyorum. Çünkü o toplum için çok ciddi bir ehemmiyeti olan bir konu bize danıştıkları. Yani biz bu seviyede arkadaşlar devletlere yol gösterirken e, reva mıdır siz beni meclise sokmadınız? Arkadaşlarımı sokmadınız. Hasbihal ediyoruz yani, soralım kendimizi, sorgulayalım. Hırsızı koydunuz mu meclise? Eşkıyayı koydunuz mu? Yüce Divan'da yargılananı koydunuz mu? Ya koymadığınız kimse kalmadı. Sadece Haydar Hoca'yı oraya koymadınız. <laughs> Arkadaşlar. Ha hocam sen dedin ki ya biz bu iş için ya, ama bizim de söz sahibi olabilmemiz için mecliste olmamız lazım. Yani orada bizim söylediklerimizle hem vekilleri hem kamuoyunu aydınlatmamız lazım. O sözlerimiz değerlendirilmesi, kanun halinde teşri edilmesi lazım. E şimdi ben bir ferdi vahit olarak veya arkadaşlar olarak konuşuyorum, ben çalıyorum, ben oynuyorum. Oldu mu bu şimdi? yüz ellinin üzerinde ülke kardeşlerim bizi dinliyor, yanlış anlamayın. Ya biz bu işi çok iyi biliyoruz. Vallahi çok iyi biliyoruz. Sen hangi siyaseti, siyasetçi kabul ediyorsun söyle. Benim ilmimin sadakası olamaz bunlar ya. Vallahi olamaz. İlmimizin sadakası. Abartmak için konuşmuyorum. Bizde İmam Ali'nin nefesi var ya kardeşim, anlamıyor musun?
Böyle bir insan hodri meydan diyecek. Bu mümkün mü? Ha? Mümkün mü bu? E tabii mümkün değil. Ama ben diyorum erkekse çıksın da bir tanesi değil topu çıksın.